Of. Ay, gündür adliyede çok sıkılıyorum nedense.
Ne?
İki gündür adliyede çok sıkılıyorum.
Niye ki ne?
Yani önce gidesim geliyor bilmiyorum.
Bu da iyiymiş.
Eve gidince sanki duruyormuşum gibi ev istiyorum.
Ne istiyorsun?
Eve gidince sanki oturabiliyormuşum gibi diyorum, bir de ev istiyorum.
Vay ya.
Hafta sonu mangal yapacağız diye gittim Şefikoğlu'ndan mangal aldım. Mangalımız yoktu. E kesin dedim kayınbabam bunu görecek, laf söyleyecek.
Hı hı.
Neyse gittik piknik yerine. Gör görmez başladı. Ne kadar aldın? Erkan da şey yapıyor. Kızdırma, arayı kızıştırmak için. Bin liraya almış baba diyor.
E diyor, ben de üç yüz liraya aldım dedim. E diyor söyleseydin kızım diyor, köyde üç tane falan vardı diyor. Ben getirdim, niye boş yere para verdin diyor. Ben de dedim ki ne? Köyden dedim daha semaveri istedik. Beşinci söylememizde geldi dedim. Bu da kim bilir ne zaman gelirdi dedim. Bana da şimdi lazımdı dedim. Aldım dedim.
Ne diyordun?
Tamam diyor. Sonra kayınvalidemi aradı. Gelinin diyor mangal almış diyor. Ben böyle böyle dedim diyor. O da şimdi lazımdı diyor diyor. Kayınvalidem de iyi yapmış almış diyor. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ya alınmış edilmiş. Sen onu yani söylemenin ne faydası var?
Yani.
Bir de bunun ayakları katlanıyor. Az yer kaplıyor. Mangal da mangal diyor tutturdu. Oo, aşağı yukarı. Daha köydeki semaverimizi istedik. beş altıncı istemeye geldi. İlla yani laf edecek. Kendilerinin kendisine sekiz yüz liraya otobüs bileti aldık bayrama gidecek diye. Onun lafı olmaz. Bizim aldığımızın lafı oluyor. Bir şey de diyemiyorsun işte.
Yani. Maalesef öyle.
Of of. Hmm. Gene gelmiş, bana da lazım.
Senin gitme vakti geldi.
Aynen canım aynen.
Vakti gelmişsin. Zamanla Ben sana attırdım cezayı. Ay Erkan hala uyuyor musun? Mesajıma cevap vermedi ya.
Bırak uyusun ya adam.
Gelsene bu tarafa bir. Şşt. Bak şimdi. Programın kendi kendini kapatmasını çözdük. Tamam mı? Program şu anda aynı bilgisayardaki canlı yayın gibi çalışıyor. Mesela şurada takip et falan yazıyor ya bak. Şurada görüyorsun ya. Bak şimdi. Buradan sayfaya girdim. Normal sayfaya. Burada da normalde kapatıyordu da şey. Bu kapatmadı nedense. Ben normalde evde bilgisayarımda böyle dizayn ediyordum. Şimdi test yapacağım bak. İyi bak. Facebook'ta canlı yayındayım mesela. Tamam mı? Şu anda Facebook'tayım diyelim. Like ya birisi takip ettiği zaman canlı yayın açıyorum ya mesela oyun oynuyor falan ya.
Facebook katılamam.
Birisi benim kanalı takip ettiği zaman şöyle geliyor. Böyle ayarlamıştım. Mesela Taner tayfaya hoş geldin. Kalp çıkıyor, yıldız çıkıyor, böyle çıkıyor. Şu an canlı yayındayım. Ekranda bu çıkıyor. Ben böyle hepsini dizayn etmiştim.
Hmm.
Sonra şey var bak.
Bayağı uğraşmışsın.
Ondan sonra Facebook'ta bak star yıldız çıktığı zaman yıldız attı diyor. Yıldız çıkıyor. Ondan sonra Facebook'ta like geldiği zaman böyle çıkıyor. Şöyle el çıkıyor, like patlattı diyor. Böyle böyle duruyor.
Emojileri de koydum.
Tabii canım ben full çalışıyordum. Aklına gelebilecek her bir şey var bende. YouTube'a bak mesela. YouTube'unki değişmiş yalnız, onu düzeltmem lazım tekrar. Hey hey tayfa.
Yalnız bu ekran niye algılamıyor anlamıyorum ya. Hoş geldim ya.
Hi, everyone. I got the triple elimination medal.
Good luck, mates.
Yani
<clears throat>
İlamat infaza mı bağlamak istiyorsun?
Hem ilamat hem de infaz, öyle mi? İkisi bir arada yani ha. Bakayım şimdi görsel ne alaka gelecek mi gelmeyecek mi? Gösterdi lan. Ama gösteriyor bak. Şş, bak yayında gösteriyor.
Bir atlasana kanka sen ya.
Bak.
Sana zahmet. Sigara içiyorum da. İstediğin yere kafana göre atla.
Bak şimdi. Bir daha atıyorum bak, iyi seyret. Bak şimdi yayında şu anda ya bak. Mesela diyelim ki takip et.
Atlayacak mısınız?
Let's go.
Görüyorsun alıyor. Bak.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Gördün mü?
Hı hı.
Böyle çalışıyor işte. <clears throat> Şimdi bir tane daha deneme yapalım. O da nerede olsun?
Marked a location.
YouTube'da olsun.
Watch out.
Düşman kuvvetleri geldi diyor. Hemen başlıyoruz. Çok iyi oldu bu iş. Sevdim bu işi diyor. Her şey mükemmel oldu, mük mük. Dur oraya mı? Bir tane daha deneme yapalım bakalım nasıl olmuş. YouTube member. Yazıyı biz nereye yazıyoruz ya? Sistem bir text. Text buraya mı? Animasyon. Text'i nereye yazıyoruz? Text'i nereye yazıyordum ben ya? Bu image. Text. Şuraya yazıyorduk. Ha doğru ya. Dur şuraya yazayım.
<clears throat>
Help!
Pus pus. Annene pus. Annene annene. O annene var ya, annene pus da oradan çıkma. Neyse dua et. Ortam müsait değil. Sövemiyorum sana.
Tamam.
Beni bir kaldırsana da şuna ben yumruk fabrikasına sokuyorum.
Tamam.
Adı neydi bunun? X Diyap.
I'm recalling a teammate.
Senin ben adına tövbe tövbe.
Thanks.
Araç yok mu ya? Gelseniz oynasanıza. Belki kankileri gelmiştir oraya. Aa geldi bile. Robot geldi robot. Gitti. Ama beni vuran burada. Acaba ölür müyüm? Hmm. Pusuyor.
Bekle.
Toplanın.
Oo, vay aslanım vay. Arda da buraya gelmiş. Oğlum pusmayın işte bak ya. Neyse küfür etmeyeceğim. Sen vuracaklar, pusuyorlar. Geliyor bir tanesi.
Watch out!
İşaretlersin.
Bir tanesi burada.
Watch out!
Sarı evde.
Ayak sesi aldık zaten.
Biri o sizin binada, yani bizim binada, biri sarı binada.
Watch out!
Ben şu bizim binaya indim. Nerede bu diyap?
Allah kahretmesin seni.
Marked a location.
Beni vuran Lale. Nerede o? Nerede?
Diyap.
Nerede o? Nerede o?
Aynen.
Nerede o? Nerede o?
İşaretledim ben.
Teammates can still recall you.
Hep birlikte gidin ama oraya.
Watch out!
Hadi bay bay yapacağım. Adam o adamın canını sıkma. Bir daha da pusma. Adam geldi.
Evet.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. <laughs> Ya bayılma. Oha, ölmeyi unuttum lan. Ne şanslı adamım ya.
Gelen yok.
Watch out! Watch out!
Aa, Gülsün.
Marked a location.
Gel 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 gel. Gel ya.
Yok artık.
Şimdi sana ne göstereceğim? Bak şimdi sana göstereceğim. Oh, bakıyorsun değil mi? Lan niye basmıyorum? Ha, bak şimdi. Orada mısın Ekin? Ekin orada mısın? Yaz bana. Ekin bak şimdi iyi seyret. Oo belim çok kötü ya. Ah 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 belim.
Nerede lan bunun testi? Ha şurada. Bak seyret. Niye gitmedi lan? Ha. Bak şimdi bir bu geliyor. Facebook'tan da takipçi olunca bak bu gelecek. Oldu mu? Gördün mü? Tamam neyse şimdi ben kaçıyorum. Ayarımızı yaptık nasıl olsa ya.